Şimdi ama bugün biraz değişik. Çünkü bugün genç bir gruba konuşma yapıyorum. Şimdi daha bunun dışında yaptığım konuşmalar genelde böyle yönetim kurulu üyeleri, CEO'lar veya ne bileyim işte üst düzey insanlar, tabii ki de yaşları daha ileri. Ama ilk defa bu kadar genç bir gruba, bu kadar fazla sayıdaki genç bir gruba konuşma yapıyorum. Daha küçük genç gruplarla hep beraber oldum. Bu niye önemli? Bu önemli çünkü benim demek istediklerimi en iyi anlayacak grup sizsiniz. Sizin genç olmanızdan öte arkadaşlar, bakın neyi sevdiğimi söyleyeyim. Siz kendi içinizden bir sorun bakalım. Gerçekten öyle misiniz, değil misiniz? Bir, genç olduğunuz için statükocu değilsiniz. Yani siz olanı korumak istemiyorsunuz. Siz ileride korunmaya değecek olan şeyleri yapan kişi olmak istiyorsunuz. Veya istemelisiniz. Siz sadece dedelerinizle övünmüyorsunuz. Siz torunlarınızın övüneceği ata olmak istiyorsunuz. Siz eğer övündüğünüz dedeleriniz sizi görseydi, sizinle övüneceği insan olmak istiyorsunuz. Olmalısınız da. Bakın bunun nedeni var. Siz sadece geçmiş demiyorsunuz. Geçmişi elbette bileceksiniz. Elbette ki geçmiş değerli, geçmişten de ders alacaksınız. Ama eğer hayatınız 100 dakikaysa 100'ün 100'ünü de geçmişe ayıramazsınız ki. Siz sadece geçmişi bilmek istemiyorsunuz. Siz geçmişi de yazmak istiyorsunuz. İstemelisiniz. Buna en yakın olan da sizsiniz, onu da söyleyeyim. Yaşı biraz daha ileri olduğu zaman insanın kitleniyor. Bir şeyler onu tutuyor. Onu gelenekler tutuyor, onu tarih tutuyor, onu siyaset tutuyor, onu mahalle tutuyor. Kıpırdayamıyor adam. Kıpırdayamıyor kadın. Ya kıpırdayamayan hiçbir şey yapamaz. Bakın açık ve net söyleyeyim. Siz kıpırdayabilensiniz diye düşünüyorum ben. O yüzden böyle bir gruba konuşma yaptığım zaman kendimi iyi hissediyorum. Çünkü kendimi daha iyi anlaşılmış zannediyorum. Şimdi hangi konudan bahsedeyim diye yolda gelirken düşündüm, düşündüm. Sizin tabii aklınızda olan konulardan bahsetmem lazım benim. O da gelecek kaygısı. Bu salonda geleceğinden kaygılı olanlar el kaldırsın.
Türkiye'nin ileri gelenlerin el kaldıran insanları görmesini isterdim. Bu kalabalığı görmeyenler için söyleyeyim, salondaki herkes el kaldırdı. Hepinizin gelecekle ilgili kaygısı var. Peki neden? Çünkü nedenini de biliyorum. Hayatta iki grup insan görüyorsunuz. Bir grup insan var başarılı olmuş. Bayağı bir grup insan var başarısız olmuş. Siz bunu kendi kendinize itiraf etmeseniz de içinizden bir ses diyor ki, başarılı olanların sayısı çok az, başarısız olanların sayısı çok fazla ama ben başarılı olmak istiyorum ya olamazsam? Bu birinci endişeniz. İki, başarılı olanlar ağzına gümüş kaşıkla doğmuş. Benim ağzımda gümüş kaşık yok. Demek ki ben başarılı olamayacağım. Bu da endişe iki. Üç, başarılı olmak için çok çalışmak lazım ama motivasyonum yok, ne yapacağım? Sonra bunlar üst üste yığılıyor, yığılıyor, yığılıyor. Zaten bir de gençsin. Sırtında koca bir yük. Kardeşim senden 20 yaş daha ileride olan kişi bile o yükü kaldıramaz. Sen nasıl kaldıracaksın? O zaman bir, bu yükleri birer birer kaldırmaya başlamanız lazım. Peki nasıl kaldıracaksınız? Gerekiyorsa tarihten örnek alacaksınız kendinize. Gerekiyorsa ailenizden örnek alacaksınız. Gerekiyorsa kendi psikolojinize girip yük olarak gördüğünüz bir takım şeylerin aslında yük olmadığını göreceksiniz. Ben kendi hayatımdan kısaca bahsedeyim. Bakın şöyle bir şey demeyeceğim ha. Buraya bazen hani bazı konuşmalar dinliyorsunuzdur. Çıkıp size şunu diyebilir. Yaptım, başardım, çok kolay oldu. Böyle yaptım, kolay. Aslında siz ne kadar kolay olduğunu bilmiyorsunuz. Yok kardeşim, kolay falan değil. Ne kolayı ya? Oldukça zor. Ama işte zor olduğu için ümitsizleşmemeniz lazım. Eğer bu iş kolay olsaydı bu işi katakülle ile halledilebileceğini düşünürdünüz. Ama öyle değil, zor aslında. Zor ama nasıl yapılacağı da belli. Ben kısaca kendimden ve ailemden bahsedecek olursam, hani ağzımda bir gümüş kaşıkla doğmadım açıkçası. Evet, ortanın üstü bir aileye doğdum. O benim bir artımdı muhakkak ki. İyi bir eğitim aldım ama hayatımın her kademesinde iyi bir eğitim almadım. Örneğin ortaokul eğitimim oldukça kötüydü. Babam çoban. Sakın yanlış anlamayın, buraya yazılmış bir hikaye değil. Babam gerçekten çoban. Ha şu anda çoban değil yani, avukat şu anda. Ama çobanlıktan Ankara hukuka gitmiş, avukat olmuş. Köylü çocuğu ve okul yok köyde. Köyde okul yok. Gidebileceği yer de yok. Köyün de yolu da yok. Elektrik zaten yok. Ben hatırlıyorum. Çocukken beni götürdüğü zaman doğduğu köye hala elektrik yoktu. Kuyudan su içiyorlardı. Suyun üstü sinek doluydu. Hayvanlar da aynı yerden su içiyordu.
Ben sadece onu gördüm. Görebildiğim bu. Yaşamadım ki, babam yaşamış. Buradan çıkıyor. O dönemde devlet buraya bir yıllığına ilkokul öğretmeni gönderiyor. 1-1,5 yıllığına. 5 yıllık ilkokulu sadece 1,5 yılda bitiriyor. Tutturuyor, okuyacağım da okuyacağım. Dedemler istemiyor. Ne okuması kardeşim? Hayvanı güdecek insan lazım. Ne okuması? Burada duracaksın. Zaten hiç paramız yok. Bunu yapacaksın. Çiftçilik yapacaksın. Okuyacağım da okuyacağım. Öz annesini de 1,5 yaşında kaybettiği için belki de. Sonra öyle veya böyle bir ortaokula gidiyor. Babamın ailesinin parası yok ama köyden tahıl alan bir kadın bunu bana ucuza verin diyor, yanımda kalsın. 9 çocuklu bir ailenin yanında kalıyor. Taşta yatıyor. Ortaokul birincisi oluyor, lise birincisi oluyor. Ben üniversiteye girerken Boğaziçi Elektrik Elektronik en yüksek puanını alan bir yerde. Babamın zamanında da Ankara Hukuk gerçekten öyle bir seviyedeydi. Ankara Hukuk'a giriyor. Okula gidecek zamanı yok, zaten orada kalacak parası yok. Ama Allah'tan devamlılık o kadar zor değil. 2 yıl boyunca hukuk kitaplarını alıyor. Bir yandan ineği güderken hukuk kitaplarını okuyor. Yani 4 yıllık okula belki 2 yıl gitmiştir ama bütün sınavlarını veriyor. Ona rağmen ikincisi oluyor bu sefer okulun. O zamanlar İsmet İnönü diyor ki al sana altın uçlu dolma kalem, seni İngiltere'ye göndereceğiz. Hani bu beyaz peruklu akademisyenler var ya. Diyor ben gidemem. Köy var, köye para göndermem lazım. Bugün Özgür Demirtaş olarak benim bir öğle yemeğine verdiğim para kadarlık parayı ayda köye gönderebilmek için o teklifi reddetmek zorunda kalıyor. Sonra diyor ki ya lise öğretmeni olacağım ya avukat. Bunlar az para kazandığın ama hemen para kazanabildiğin yerler. O ne oluyor? Ondan sonra annemle zaten hukuk fakültesinde tanışıyorlar. Ben Ankara'da doğdum. Annem noter olduğu için sonra Manisa'nın ilçesi olan Demirci'ye taşındık. Sonra Manisa'nın ilçesi Salihli, sonra İzmir. Ben babamın bu hikayesini yaklaşık lisenin başında öğrendim. Yani ondan önce bize anlatılmadı evde bu hikaye. Ve o mesela bana kamçı oldu. Yani birçoğunuzun kamçısı başka bir şey olacaktır hayatta. O yüzden bana diyorlar ki işte bazen bizim motivasyona ihtiyacımız var. Bize motivasyon ver. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Dışarıdan verilen motivasyon çalışmaz arkadaşlar. Dışarıdan biri size şırıngayla motivasyon verse o gazın sizi götüreceği süre 2 hafta. Ya Allah bismillah dersin, yaptım ben yapacağım dersin. 2 hafta kardeşim. Türk milli takımı gibi. Biz de bakın öyle çalışıyoruz. Hatırlayın Almanya, o Avrupa kupaları. Son 30 dakikada nasıl sanki Türkiye'yi izlemiyorsun, Barcelona'yı izliyorsun. Peki sürdürülebilir mi? Bir sonraki maçta devam ediyor mu? Hayır. İşte o ara gaz dediğimiz şey o. Dışarıdan verilen motivasyon dediğimiz şey o.
Ama bu böyle çalışmıyor. Motivasyon içeriden gelmek zorunda. Onu bir şeyle ilişkilendirmelisiniz. Benim için ailemin hikayesi ilişkilendirdiğim bir şeydi. Kamçıydı bana. Ondan sonra ben bir şeyleri değiştirmek istiyorum dedim. Sonra elimden geldiğince çalıştığımı hatırlıyorum. Yani hiçbir şekilde zor, yani çok zordu. Bakın, İzmir Atatürk Lisesi mezunuyum. Özellikle buraya giren yani öğrenciler çok iyi öğrenciler oluyordu. Babamın binbir rica ile okula soktuğunu hatırlıyorum. Çünkü ortaokuldan çıktıktan sonra çok kötü bir öğrenciydim. İyi bir eğitim almamıştım. Beni liseye almak istemediler. Tamam, benim ikinci kamçım da bu oldu örneğin. Efendim, yüzlerce öğrencinin girdiği İzmir Atatürk Lisesi'ne belki sonuncu olarak girdim. Sonra lise 1 birincisi oldum, lise 2 birincisi oldum, lise 3 birincisi oldum. Okulun bütün mezuniyet rekorlarını kırdım. Şimdi o benim için bir kamçı oldu çünkü. Sonra yanlış bir üniversite tercihi yaptım. Hayatta her şey iyi olmuyor ki. Elektrik elektronik bana göre değilmiş. Niye elektrik elektroniği seçtim? Söyleyeyim. O dönemde dershane tabii vardı. Dershanede sınava giriyorsunuz. Ben Çankaya Dershanesi'ne gidiyordum. O zamanlar bu dershanenin ağları var. İşte Eskişehir, Aydın, Aydın'dan falan bayağı bir Türkiye derecesi çıkardı o dönemlerde. Hep beraber sınava giriyoruz. O sınavdaki dereceniz Türkiye genelindeki derecenizin ne olacağını anlatıyor zaten size. Şimdi ben sınava girdim. Dedim ki herhalde ben ilk 100'e girerim Türkiye'de. Açtım. Ne okuyacağımı bilmiyorum. Nereden bilebilirim? Bilinçli tercih. Ya kardeşim bilinçli tercih yapman için ilk önce onun ne olduğunu bilmen lazım. Bilmiyorum ki. Nasıl yapayım bilinçli tercih? Ailemde kimse mühendis değil. Açtım baktım. Geçmiş senelerde Türkiye'de ilk 100'e giren, 100 ile 200 arasına giren, 200 ile 300 arasına giren, 300 ile 400 arasına giren hangi nereleri seçmiş? İlk 100'e giren Boğaziçi Elektronik. 100 ile 200 Boğaziçi Endüstri. 200 ile 300 Bilkent Elektronik. 300 ile 400 Bilkent işte Endüstri. Ondan sonra 400 ile 500 Boğaziçi Makina gibi gibi alt alta yazdım. Sonra ilk tercihime girdim. İstediğim için mi, sevdiğim için mi? Hayır. Matematik kafası olan bir çocuktum. Fen bilimlerini çok seviyordum, o yüzden girdim. Girdim. Şimdi yani sınıfta şöyle bir sınıf yani işte 50 kişiyiz. Biri Türkiye birincisi, biri Türkiye beşincisi, biri Türkiye sekizincisi, Türkiye 64.'sü, Türkiye 96.'sı hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle 96.'da dalga geçilen bir ortam. Sınıf sonuncusu. Ama ne kadar boş. Bakın okul başarısı da hayat başarısıyla alakası yok bu arada. Çok büyük bir ihtimalle bakmadım, ona bakacağım. Bölüm sonuncusu en başarılılardan biri olmuş olabilir. Sonra girdim. Ya çok da başarılı bir öğrenciydim Boğaziçi Elektronik'te. Ama dedim ki ben başka bir şey yapmak istiyorum. Ve ondan sonra finans doktorasına yöneldim.
Sonra doktorayı Amerika'da yaptım. Oralara girmeyeceğim. Yine zorlu oldu vesaire. Hayatımda hiçbir şeyin kolay olduğunu vallahi hatırlamıyorum. Billahi hatırlamıyorum. Sadece şunu biliyorum. Beni içeriden motive eden bir şeyler vardı. Fire in the belly. Yanıyor içerisi. Hani o Iron Man'in burada güç kalkanı var ya. Ben Superman hayranıyım ama burada bir güç kalkanı var ya. Yanıyor, yanıyor bir şey. Bir yandan da çok çalışkanım. Hiç kimse bana tabağı, tepsiyi alıp da al Özgür, bu da sana benim hediyem demedi. Burada bulunan 100 kişiden 99'una da kimse al sana bu hediye demeyecek. O zaman önünüzde iki seçenek var. Bir, ya tepsiyi bekleyeceksin. İki, ya sisteme saydıracaksın. Ki ikisinde de olduğun yerde sayacaksın. Üç, ya da motivasyonunu kendi içinden yaratıp verimli bir şekilde, hammal gibi değil, verimli bir şekilde çalışacaksın. Gerekiyorsa tarihten de motivasyon alacaksın. Gerekiyorsa tarihten de motivasyon alacaksın. Ve dünyanın nereye gittiğini göreceksin. Statükocu olmayacaksın. Tarihle kafayı bozmayacaksın. Gelecek en az tarih kadar önemlidir. Bunu bileceksin.